Selam arkadaşlar, MSÜ sonucum açıklandı. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Abi şuna bak. Bu ne abi? Bu ne?
Çok mu kötü galiba?
Bu ne abi? Gerçekten bu ne? 24 doğru 9 yanlış. Bak sosyale bak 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 bak. 3.75 geldi. 20.75 bu da. Şu da 2.5 bu ne? Bu da 1.5 geldi. Toplam of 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 29.5. Cidden şaka gibi ya. Şaka gibi. Sıralamamı söyleyeyim. Bu sıralamalar bunlar. 421 742. bilmem ne falan olmuşum. Bakar mısınız ya? Gerçekten böyle şey olabilir mi yani? Böyle şey olabilir mi? Allah aşkına. Şu TYT'leri düzelmeyecek mi diye söylüyorum gerçekten. Hayatımda yaptığım en kötü net. Böyle şey olabilir mi yani? İnanamıyorum ya gerçekten. Ben bu neti hak etmedim gerçekten. Ben bu neti hak etmedim. Allah aşkına şu Türkçe var ya, şu Türkçe 30 olması lazım en az. 30, 30. Neyse, sonucum bu şekilde.
Kaç çıkmış Galip Türkçe?
Sonucum bu şekilde. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.